Herkese merhaba arkadaşlar.
Selamun aleyküm gençler.
Yeni videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün aslında birinci günümüz diyebiliriz. Dün geldik zaten.
Evet.
Şimdi hazırlandık ve kahvaltıya geçiyoruz.
Evet.
Kahvaltıyı çok merak ediyorum.
Ben de çok merak ediyorum ya.
Vallahi hemencecik kalktık, hazırlandık.
<clears throat>
Ee, hemen kahvaltı yapalım istiyoruz.
Evet.
Ee, bu arada Eymen Buğra'nın kıyafetini de göstereceğim size. Bu arada biraz soğuk hava. Yani gece de falan soğuktu.
Gece soğuk oluyor zaten.
Sabah da soğuk.
Buranın rakamı biraz yüksek. Bir de Bolu Dağı'na çıkış yolu burası tam böyle.
Evet. O yüzden ona göre giydirdim. Çünkü dediğim gibi soğuk, yani beklediğim gibi sıcak falan değil. E, belki gün içinde sıcaklar ama şu an havalar biraz soğuk.
Evet. Evet, mesela dün gün içinde geldiğimizde sıcaktı. Bildiğin e, güneş vardı.
Evet. Aynen.
Ama şimdi ağaçların arasına da gireceğimiz için serin olabilir yani.
Aynen. Doğa ortamına geçeceğiz kahvaltıdan sonra, biraz yürüyüş yapalım falan diyoruz.
Evet. Ama odanın konforunu ben çok beğendim. Çok rahat uyudum yani. Çok rahatladım böyle.
Evet. Dinlenmiş olduk yani, öyle diyebiliriz.
Evet.
Şimdi Eymen Buğra'nın kıyafetini de göstereyim.
Çok şükür.
Hatta kendi kıyafetimi de göstereyim. Ondan sonra biz artık kahvaltıya geçelim.
Hadi ben, ben sizin kıyafetlerinizi göstereyim.
<laughs> Evet ve bu Eymen Buğra'nın <laughs> kıyafeti. Bu üst zaten bir zıbın. E mesela bazen şey oluyor, kısa kollu bir zıbın giydiriyorsunuz. Üstüne uzun kollu, o mesela çok sıcaklatır. Böyle direkt uzun kollu bir zıbın olunca rahat oluyor. Ve şöyle e, içi pamuk olan e, kot pantolonumu giydirdim.
<laughs> Yakışıklı benim.
Ve tabii çoraplarımız. He annem.
Didini yesinler seni.
<laughs> Aynen şöyle didisi de ağzında. Bu şekilde arkadaşlar. Eymen Buğra'nın kombini. Işık burada biraz kötü ama olsun. Şöyle kiremit bir elbisem vardı. Biraz karıştı ama yapacak bir şey yok. Bir de şöyle siyah bir şal taktım arkadaşlar. Bu şekilde şimdi kahvaltıya geçelim. Bak burada ışık iyiymiş ha.
Ay, vallahi ayna güzelmiş. Işık da güzelmiş.
Kendimi gördüm ya. <laughs> Genelde otel odalarında hep karanlık oluyor kendi gör, kendini gördüğün e, aynada.
Evet evet. Gel bakalım. Geç annesi.
Sinekliği aldın mı?
Aldım aldım.
Heh, tamam. Açıl susam, açıl. Ya.
Çok haramiler.
Böyle e, böyle, böyle sürprizlerim var işte.
Adamsın.
Benden kork. Her her kapıyı açıp kapatırım bak.
Estağfurullah efendim. <laughs> Evet gençler, şimdi kahvaltımızı yapıyoruz. Şöyle kahvaltılarımızı aldık. Şöyle size de göstermek istiyorum. Kahvaltı biraz daha böyle çeşitli ve daha güzel gibi geldi bana. Buradaki bölümlerde mesela Kellogg's'lar falan var. İncir, ceviz falan. Burada reçeller, tahin pekmez, çikolata vesaire var.
Şurada çay var. Şöyle burada ekmek kızartabiliyorsunuz. Şöyle koca koca ekmekler var. Burada çorba var. Ondan sonra yumurta var. Öbür tarafta biraz insanlar olduğu için şöyle rahatsız etmeden geçeyim. Burada da patates, omlet, jambon, mantar, yumurta, sıcak şeyler yaptırabiliyorsunuz. Sıcak yumurtalar. Burada da peynirler falan var. Evet.
Kahvaltımızı yaptık. Birazdan bahsederiz. Aa, çok güzel oldu.
Evet, değil mi?
Evet. Çok uygun bir fiyat almıştık. on üç doksan.
Evet, e-bebekten almıştık değil mi?
Evet. Şimdi şurada bir tane ne var?
Şimdi bakın biz şurada tavus kuşu evi var ya.
Plan var. Aha.
Biz buradan çıkacağız, tavus kuşu evinden başlayacağız. Şöyle geze geze, dolana dolana böyle. Öyle işte. <laughs>
Hadi bakalım o zaman gezelim.
Vallahi çok güzel ama ya. Hadi bakalım.
Haydi.
Annesi kapıyı açar mısın?
Ah, şuradan çıkalım. Buyurunuz.
Teşekkür ederiz.
<laughs> İyi, hava iyiymiş ya.
Evet. Böyle otelin hemen kapısından çıkıyoruz. Sağda bir kapı var. Ha burada her şeyi geçtik ha şu kapı.
Şu kapı mı?
O kapıdan.
Bizi gören diyecek ki bunlar ne yapıyor?
<laughs> Aynen bu kapıdan giriyoruz.
Şurası değil mi? Aa, dur yardım edeyim.
Ve özgürlük. Ya sıkıntı yok ya. Ben hallederim.
Bu arada otelde şu an toplasanız sadece beş altı aile var. <laughs> Değil mi? Çok güzel.
Evet yani belki birkaç tane daha vardır, görmemişizdir. Erken kahvaltı yapmışlardır ama
Ama yani toplam olarak gördüğümüz hadi en fazla on.
on tane aile diyelim yani. Bak ne yazıyor?
<laughs>
Koruhan Et Lokantası, Sincap Yolu.
Aa,
Aa, ördek havuzu varmış bak. Hadi bakalım.
hadi hepsini, ay çok güzel ya, hepsini gezelim. Yürümeye başlamadan önce ilk kafesimize geldik. Ve bakın burada neler varmış. Ulan şu tavşanlara bakın ya. Şurada bir tane daha var. Bir de şurada bir tane var. Ya siz, aa iki tane varmış. Ben onu şişko sandım. Ne yapıyorsun sen? Aa, çok güzel ya.
Alo. Siz ne yapıyorsunuz burada?
Çok güzel. <laughs> Aa, bakın şurada da oyun parkı var.
Buradaki oyun parkı da güzelmiş. Çocuk parkı.
Ya aslında çocuklarla tam böyle çocuk büyüyünce gelinebilecek bir yer, biliyor musun?
Çocuğu sal buraya.
Sal buraya.
Gel gel gel.
<laughs> Şöyle parkı var arkadaşlar. Şimdi devam yürüyelim. Yine şuradan geçelim. Çok güzel ya. Bu arada havası da çok güzel. Yani böyle ferah ferah.
Hadi bakalım. Yürüyüşe tam başlamadan önce hemen bir arabaya geldik. Eymen Buğra'nın şu yatma pozisyonlu şeyini aldık. Pusetini aldık arkadaşlar. Bunu inşallah takacağız. Yani taktık da inşallah böyle yürüyüş yapacağız. Hem çocuk da daha rahat olsun. Hadi bakalım bu sineklik buraya olacak mı? Bence oldururuz ha.
Doldurur muyuz diyorsun?
Bence oldururuz.
Bismillah. Şöyle mi yapsak?
Dur yardım edeyim ya. Oldururuz demiştik.
<laughs>
<laughs> Evet oldu ya, çok sevindim.
Maşallah çok güzel oldu.
Çünkü çok sinek böcek var. Bir de yeşillik ya her yer.
Evet.
Hadi bakalım şimdi gezebiliriz rahat rahat.
Beyza Hanım ağacın üstünde ne yapıyorsunuz ya?
Poz veriyorum.
<laughs> Poz veriyor.
Ama çok güzel yapmışlar. Bak göstereyim.
Evet.
Tam böyle oturma yeri yapmışlar.
Şöyle.
Böyle çıkıp resim çekiliyorsunuz.
Ama yani ağacın kendi öyle. Biraz orayı yontmuşlar.
Aynen.
Çok garip değil mi?
Müthiş olmuş ya.
Şurada da ağaç ev varmış. Bir oraya bakacağız.
Evet.
Hadi bakalım.
Ve ağaç ev. Allah'ım çok güzel duruyor ya.
Hayatım bir gelsene bak şu ağacın büyüklüğüne bir baksana.
Bakayım.
Herhalde çok çok eski bir ağaç.
Evet.
Onun için yontmuşlar, böyle üstüne ev yapmışlar.
Çok güzel ya. Bu arada bu arada çekim yaparken müzik koymayacağım arkadaşlar.
Hatun yukarıdan poz ver de çekeyim seni. <laughs> Evet.
Şu kuş seslerini, doğa ortamının böyle o seslerini duyun diye. Gerçekten yani şuraya bakın, her yer ağaç, yeşillik. Çok güzel bir yer ya. Evet, şurada bir resim çekileyim şimdi. Şu an çok güzel bir yere geldik. Şöyle ördek havuzu varmış. Bakın şöyle göstereyim. Minik minik ördekler, ben sizi yerim. Ay çok güzel ya.
Hoş. Hele bir şarkı aç.
<laughs> Evet, Eymen Buğra'yla şu yokuşu çıkmak istemedik. Hani puseti düz ya. Şimdi yukarıya doğru gidince tuhaf olur diye. Yarın normal araba pusetiyle Burak buraya çıkar. Ben şimdi çıkmak istedim. Gelirsin birazdan. Ben Eymen Buğra'nın yanına geçerim. Müthiş ya. Bir de şuradan bakayım. Şurada böyle küçük köprü gibi bir şey mi varmış? Şöyle bakalım. Ana.
Şuralara bakın ya. Bayıldım. Burada da bıdıklar. Vallahi nefes nefese kaldım. Bu şekilde. Şimdi gidelim. Biraz dinleneceğiz arkadaşlar. Burak da Cuma'ya geçecek.
Bak bak karşıya bak.
Aa, orayı da gösterelim. Çok güzel.
Hadi.
Bakın kuzular, horozlar, tavuklar. Hepsi var ya.
Sürünün horozu nerede ya?
<laughs> Merhaba. Hoş geldin.
Aşkım aşkım kuzular.
Şunlara ya.
Sen ne yapıyorsun burada? He?
Kal orada kal. Kal sen orada bakayım.
He?
Aha, niye bize doğru geliyorlar?
Pişt, pişt, pişt. Hoş, hoş, hoş.
Aman Allah'ım.
Bir şey yok bize, bir şey yok.
<laughs> Geldik, bizde mama yok.
Ne oldu? He?
Bizde mama yok.
Kendini sevdiriyor musun sen bir de yoksa? Var ya, ben çok şaşkınım şu anda ya. Tavuklar bu kadar yaklaşmaz normalde insanlara.
Bir de mesela kuzular da hepsi üstümüze üstümüze.
Ha, üstümüze geldiler.
<laughs> Burak yaptığın hareketi göstersene.
Şöyle. Yürüyün.
<laughs> Ya bir an korktuk.
Geri.
Böyle üstümüze üstümüze gelince Burak'ın hareketi.
Geri bas.
<laughs>
Ne yapayım, baktım keçiler, koyunlar geliyor üstümüze üstümüze.
Boynuzlarıyla birlikte.
<laughs>
He.
No.
Tamam, biz bence gidelim.
Hadi.
Evet canlar, biz geldik, biraz dinlendik. Eymen Buğra'nın da kıyafetini bir değiştirdim. Ee, biraz daha böyle hafif bir şeyler giydirdim. Çünkü hava bayağı bir ısındı. Şimdi beraber Cuma'ya geçeceğiz. Ee, Highway A V M'si hemen buradaymış arkadaşlar.
Evet. Hemen Highway Outlet var ya gençler, Ankara İstanbul yolunda.
Hemen.
Onun arkası burası.
Evet.
Oraya gideceğiz. Orada hem mescit var, cuma da kılınıyor. Hem gezeceğiz, tozacağız.
Aynen, hem de biraz bakınalım dedik. Öyle yani. Şimdi oraya gideceğiz, bakınacağız.
Canım benim. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. <laughs> Evet arkadaşlar, biz geldik. Burak Bey Cuma'ya gitti, geldi.
Evet. Siz de bayağı gezmişsiniz maşallah.
Evet, ben biraz alışveriş yaptım. Bu arada Eymen buraya çok tatlı bir şey, iki kıyafet aldım.
Evet.
Ee, e, inşallah otelde gösteririm size arkadaşlar. E, şimdi bir şeyler atıştıracağız. Ondan sonra artık çıkarız, değil mi?
Evet.
Öyle.
Bir de tatlı yiyelim.
Aynen, tatlı da yiyelim.
Evet, oteldeki tatları beğenmedim çünkü.
<laughs>
<laughs> Evet.
Evet, tatlısız kaldı beyefendi. <laughs> Hadi bakalım. Allah aşkına yine yap.
Abi ne olursun biraz kolonya verir misin?
Al, dur.
Normalde normalde şey abi bir lira bir lira.
Nerede?
Şimdi kolonya kolonya.
Ay, evet, tatlımızı da yedik arkadaşlar.
Elhamdülillah.
Şimdi
Gençler, Highway'de Helvacı Ali var. Hemen girişinde. Mutlaka buradan irmik yiyin.
Cennet çamuru da var. Antep fıstıklı cennet çamuru.
Antep fıstığı denince Burak'ta akan sular durur.
Duracaksın.
<laughs>
Ondan sonra e, irmik helvası var. Bir de çikolatalı irmik helvası var. Hepsi güzel. İstediğinizi deneyin.
Evet. Hadi bakalım. Biz kaçan ziyan.
Hadi bakalım.
Biz otele geldik arkadaşlar. Hemen size Eymen Buğra için yaptığım alışverişi göstereceğim. İlk alışverişimi internetten yaptım. Moinoy markasını biliyorsunuz, hamileyken zaten bayağı bir takım almıştım Eymen Buğra'ya oradan ve yine indirimleri oldu. Yani biliyorsunuz genelde biraz pahalı oluyorlar ve indirime girince gerçekten çok iyi indirim yapıyorlar. Ben de hemencecik çok beğendiğim Eymen Buğra'nın sesi geliyor. He, ne oldu? Gerneşiyor. Gerneşirken hep böyle ses çıkarır. <laughs> Evet, ben de çok beğendiğim bir takım vardı. Hemen onu sipariş ettim. Şuraya bir yere resmini bırakırım arkadaşlar. Çok da uygun bir fiyataydı. Toplam kırk beş T L tuttu. Yani gerçekten çok uygundu dediğim gibi. Onu aldım. Ondan sonra bu arada size aşağı link bırakırım. Çünkü kız çocukları için böyle pembe takımlar gelmiş. O, o kadar tarz kıyafetler var ki. Yani e, şu an dediğim gibi indirim var. İsteyen bakabilir. E, ben dediğim gibi oradan çoğunlukla alışveriş yapıyorum. Yani Moinoy markasından. Sonra biz Highway Outlet'e gittik. Outlet olduğu için biraz daha uygun oluyor. Ve orada bebek ürünlerini L C Y iki'den şöyle iki tane parça aldım. İlki bu arkadaşlar. E, gerçekten çok beğendim. Zaten ben sürekli yani mesela küçük bir kussun ya da küçücük bir E, terlesin kıyafetini hemen değiştiriyorum hasta olmaması için. Fiyatı da on beş T L'ydi. Gerçekten çok uygun. Çok da yakışacak ona. Ondan sonra bir de şöyle ikili bir e, alt takımı aldım arkadaşlar. Şöyle alt takımları yok, yani o sarı var biliyorsunuz, çok ince olan. Bunlar da mesela ince. Tam böyle şu an bu e, şey sıcak havalarda giyebilecek tarzda. O var. E, bir de Nike var. O da mesela pamuklu, çok hani bunun gibi hani hafif, onu da giyebilir. Ama evde de ya da dışarıda da e, değişiklik olsun diye <laughs> değişiklik olsun diye de rahatlık olsun diye şöyle ikili olarak aldım.
Oğlum
Bunun fiyatı da yirmi beş doksan dokuzdu. E, bir tarafı böyle, bir tarafı da şöyle, bu arkası sanırım değil mi? Bakayım. Aa yok, burası önmüş. Evet, önü de böyle. Bu şekilde bunu aldım arkadaşlar.
Çok tatlılar ama.
Desenini aşırı beğendiğim söylenemez ama bebiş rahat etsin diye aldık.
Güzel güzel.
Evet. Yani mesela sadece saksı mavisi olsaydı daha güzel olurdu.
Bunu gösterdin mi?
Evet, gösterdim.
Babasının beğendiği şey.
Böyle bu iki parçayı aldım bir de arkadaşlar. Bu şekilde alışverişimizi yapmış olduk. Yani çok uyguna geldi gerçekten. Çok da mutlu oldum. <laughs> Evet, şimdi biz dinleneceğiz. Ondan sonra muhtemelen zaten akşama kadar dinleniriz. Akşam yemeğine geçeriz. Ondan sonra yine zaten gün bitmiş olur.
Bu arada arkadaşlar başka bir gün aldığım kıyafetler de vardı. Onları da hemen sizinle paylaşmak istiyorum. Ee, yine Elsiva'dan şöyle yine bir tulum aldım. Şu tulumlara taktım. Çok tatlı duruyor. Hatta bakın şunda şöyle Gözleri var, kapanıyor falan. Bu şekilde bunu, bunları bu arada bir üç ay aldım ben. E, tam şu an Eymen Buğra'ya olacak şekilde. Outlet'ten aldığım için internette bulabilir miyim bakacağım. Eğer ki bulursam size aşağı link bırakırım. Gerçekten çok çok beğendim arkadaşlar. Bir de benim kara civcivime çok tatlı olur. Böyle dediğim gibi bir tane yeşil tulum. Bunun fiyatı yirmi T L'ydi. Ondan sonra bakın bunları buldum. Bu arada bunlar şu an kamerada çok çok büyük duruyor ama dediğim gibi bir üç ay bunlar arkadaşlar. Yani şu an tam olur. E, büyük almadım ki çünkü şu an yaz ve sonradan havalar soğuyacak, giyemeyecek. O yüzden şimdi giymesi için aldım. Şöyle altlı üstü, bunların beraber takımı yirmi T L'ydi. Şöyle üstü gerçekten çok tatlı. Böyle turuncumsu, şu an kamerada biraz pembemsi durabilir ama turuncumsu. Bir de altı böyle lacivert, gerçekten çok güzel duruyor. Giydirdiğimde de inşallah gösteririm zaten size. Bu şekilde arkadaşlar.
Evet gençler, ben şimdi böyle havuz, hamam, spa bölümüne ini-, iniyorum. Anatolia diye şöyle. Biz biri, e, kaç? Birinci kattayız. Eksi bire ineceğiz buradan. Farklı asansörle iniliyor. Bir açık bir kapalı havuzu var. Hamamı, saunası, sıcak taşı vesaire falan var. Ben bugün bakmıştım. Şimdi inelim. Şöyle bakın. Odalar, odalar. Biz birinci kattayız. Lobi ve eksi bir Anatolia Spa. Eksi ikide yine odalar var. Evet şöyle. Burada kuaför varmış. Burada doktor yeri. Erkek soyunma odası. Hemen yan tarafta bayan soyunma odası var. Şöyle. Şurası açık yüzme havuzu. Şurada fitness salonu ama kullanım dışı. Burada da kapalı yüzme havuzu var. Şöyle. Buradan yine bahçeye çıkabiliyorsunuz gençler. Hani sabah gittiğimiz bakın park yeri. Şöyle açık havuz biraz kalabalık. Ben onun için kapalı havuza gireceğim. Bir de kimse yok. Oraya bone ile girildiği için herhalde tercih etmiyorlar ama hem de korona yüzünden bence en iyisi bu. Bomboş havuz. <laughs> Gençler akşam yemeğine geldik. Bugün farklı bir yerde yeniyor. Birinci katta Ladin Restoran diye bir yer. Böyle bir tarafı doğa manzaralı, bir tarafı da bugün benim havuza gittiğim şöyle havuz manzaralı. Çok güzel, böyle farklı bir mekanda yiyeceğiz bugün. Sultanım yemeğini almaya gitti. Sonra ben alacağım inşallah. Ben şöyle göstereyim. Evet, buraya meyve ve pastaları koymuşlar, tatlıları. Şöyle salatalar. Burada garnitürler var. Burada da yemekler var. Bakalım ne varmış.
Köfte var. Şu neymiş? Tavuk. Evet, ben gelene kadar Beyza Hanım bitirmiş.
Bu sefer pilav çok güzel.
<laughs> He, pilav bu, bu sefer güzelmiş. Ben de şöyle pilav, köfte ve tavuk yemeği aldım. Şöyle buyur canım.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Patatesli e, et yemeği vardı ya.
Evet.
Öneririm.
Ha.
Müthiş.
Ben bir de domates çorbası aldım. İçine biraz kaşar koydum. Bıdığımız da yanımızda uyuyor. <laughs>
Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik. E, yemekten sonra bizim e, bir arkadaşımız yakınlardaydı ve e, otele uğradılar e, eş olaraktan. Ve e, Eymen Buğra'ya hediye getirdiler arkadaşlar. Şimdi size onu göstermek istiyorum. İlk önce şöyle bir yelek almışlar. E, bu şekilde gri, çok da güzel. Kumaşı falan da çok güzel. Bir de şöyle bir takım el bebekten almışlar. Ben bu arada bunu ilk gördüm. Sandım üç altı ay. Çünkü gerçekten kocaman duruyor. Siz de görüyorsunuz. Meğersem şurada bakın. Yeni doğan diyor. Bu asla yeni doğan olamaz ya.
Değil mi? Büyük.
<laughs> Çok büyük ya. Bizim evdeki üç altı ay kıyafetler kadar yani.
Az. Hayır hayatım, belki de hani bazı çocuklar dört kilo falan doğuyor ya. Onlar sığıyordur içine belki.
Ama yok ya. Ben mesela benim aldığım üç altı ay kıyafetler bu boyutta yani.
He. He, değil mi?
Üstleri falan bu boyutta. Ben direkt üç altı ay sandım.
Evet.
İçerisini okuyunca şok oldum. Bu da mesela kocaman. Bir de şöyle e, beresi, işte önlüğü falan, eldivenleri de var arkadaşlar. Bu şekilde Allah razı olsun. Gerçekten çok beğendim. Şu beyaz takım da çok yakışır minnoşuma. Bu şekilde arkadaşlar bugünlük de e, bu videomuzu kapatmak istiyorum. Umarım beğenmiş olduğunuz bir video olmuştur. Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok seviniriz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.